Merhaba sevgili Kova burcu. on üç Eylül iki bin yirmi dört, sizin için yaratıcılık ve sosyal bağlantıların ön planda olduğu bir gün olacak. Bugünün enerjisiyle kişisel gelişiminizi ve çevrenizle olan ilişkilerinizi keşfedeceğiz. Burç yorumlarımızı rahatlatıcı bir video eşliğinde izlerken, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Gökyüzü durumu. Bugün, Güneş'in Başak Burcu'ndaki etkisi sayesinde analitik ve pratik bir zihin yapısına sahipsiniz. İş hayatında ve kişisel projelerinizde detaylara odaklanarak daha verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. Ancak Merkür'ün geri hareketi, iletişimde dikkatli olmanız gerektiğini vurguluyor. Özellikle arkadaşlarınız ve iş arkadaşlarınızla olan iletişimde yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Bu süreçte sabırlı olmak ve yanlış anlamaların önüne geçmek önemli olacaktır. Ayın İkizler Burcu'ndaki hareketi ise sosyal ilişkilerinizi güçlendirecek. Bugün, çevrenizdeki kişilerle daha derin bağlar kurma fırsatları yakalayabilirsiniz. Sosyal çevrenizde ve iş yerinde daha fazla etkileşimde bulunarak yeni fırsatlar yaratabilirsiniz. Yaratıcılığınızın ön planda olduğu bir gün geçireceksiniz, bu yüzden zihninizi açık tutmalı ve yeni fikirlere açık olmalısınız. Uranüs'ün geri hareketi ise ani gelişmelere açık olmanız gerektiğini işaret ediyor. Kariyer veya kişisel yaşamda beklenmedik olaylar yaşanabilir. Esnek ve adapte olabilen bir yapıyla bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Aşk ve ilişkiler. Venüs'ün etkisiyle bugün romantik ilişkilerde duygusal dalgalanmalar olabilir. Özellikle partnerinizle olan iletişimde yanlış anlaşılmalar veya belirsizlikler yaşanabilir. Venüs'ün Neptün ile yaptığı kare açı, ilişkilerde bazı kafa karışıklıklarına yol açabilir. Bugün önemli kararlar almaktan kaçınmak ve olayları zamana bırakmak en iyisi olacaktır. Duygusal konularda sezgilerinize güvenmek, bu belirsizlikleri aşmanıza yardımcı olabilir. Bekar kova burçları için sosyal çevrede romantik fırsatlar ortaya çıkabilir. Ancak, yeni bir ilişkiye adım atmadan önce karşı tarafı daha yakından tanımaya çalışmalısınız. Aceleci olmadan dikkatli bir yaklaşım, ilişkilerde uzun vadede daha sağlıklı adımlar atmanıza yardımcı olacaktır. Aile ilişkilerinizde ise, özellikle Mars'ın Yengeç burcundaki hareketiyle daha fazla sorumluluk üstlenmeniz gerekebilir. Ailenizle açık ve dürüst bir iletişim kurarak olası sorunları çözme şansınız olacak. Sabırlı ve anlayışlı olmak, aile içinde huzuru sağlamanıza yardımcı olacak. Kariyer ve iş hayatı. Kariyerinizde yaratıcılığın ön planda olduğu bir gün sizi bekliyor. Ayın İkizler Burcu'ndaki hareketi, yaratıcı fikirler üretme kapasitenizi artırıyor. İş projelerinizde yeni yaklaşımlar deneyebilir ve farklı bakış açıları geliştirebilirsiniz. Uranüs'ün geri hareketi, kariyerinizde beklenmedik fırsatlar getirebilir. Bu yüzden her durumu dikkatlice değerlendirmeniz ve aceleci kararlar almaktan kaçınmanız faydalı olacaktır.
Merkür'ün geri hareketi ise iş yerinde iletişimle ilgili bazı zorluklar yaratabilir. Özellikle toplantılarda ve yazılı anlaşmalarda her detaya dikkat etmeli, olası yanlış anlamaların önüne geçmelisiniz. Sabırlı ve dikkatli olmak, bu dönemdeki engelleri aşmanıza yardımcı olacaktır. Finansal açıdan Satürn'ün etkisi, mali disiplininizi güçlendirmenize yardımcı olacak. Bütçenizi kontrol altında tutmak ve büyük yatırımlardan kaçınmak, uzun vadede finansal güvenliğinizi sağlayacaktır. Bugün, harcamalarınızı gözden geçirerek gelecekteki mali planlarınızı daha sağlam bir şekilde oluşturabilirsiniz. Fiziksel ve zihinsel sağlık. Bugün zihinsel sağlığınıza özellikle dikkat etmeniz gereken bir gün. İkizler Burcu'ndaki ayın etkisiyle zihniniz oldukça aktif olabilir ve bu durum sizi zihinsel olarak yorabilir. Rahatlama teknikleriyle kendinizi dinlendirmek, meditasyon veya doğada zaman geçirmek, zihinsel sağlığınızı dengeleyebilir. Gün içinde kısa molalar vererek zihninizi dinlendirmeye özen göstermelisiniz. Fiziksel olarak ise enerjinizi dengede tutmak önemli olacak. Sağlıklı beslenme ve düzenli uyku, fiziksel sağlığınızı korumanıza yardımcı olacak. Ayın İkizler Burcu'ndaki etkisiyle bedeninizi dinlemek ve kendinizi fazla zorlamamak en iyisi olacaktır. Ruhsal olarak kendinizi yenilemek için zaman ayırmanız da önemli. İçsel huzurunuzu bulmak için sessiz bir ortamda dinlenmek veya doğayla vakit geçirmek size iyi gelecek. Bugünün Kova burcu için özeti. on üç Eylül iki bin yirmi dört, Kova burcu için yaratıcılık ve sosyal ilişkilerin ön planda olduğu bir gün olacak. İş hayatınızda yaratıcı projelerde başarıya ulaşabilir, romantik ilişkilerinizde ise duygusal belirsizlikleri aşabilirsiniz. Zihinsel ve fiziksel sağlığınıza özen göstererek, bugünün getirdiği fırsatları en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz.